Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yöresel arabaşı çorbası yapacağız. Gerçekten muhteşem bir çorba. Bir tane tavuk göğsümüzün üzerine sıcak suyumuzu ekliyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz öncelikle. Haşlanan tavuğumuzun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum ve ağzını kapatıyorum. Ara ara köpüklerini alabiliriz. Diğer bir tencereme bir su bardağı unumu ekliyorum ve unumuz hafif pembeleşinceye kadar, kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Unumuzu güzelce pembeleşinceye kadar kısık ateşte arkadaşlar bu şekilde kavuruyoruz. Hafiften rengi döndü zaten, bir iki dakika daha pişirdikten sonra unumu şöyle tenceremden bir kabın içerisine alıyorum. Kavurduğum unun hepsini bir kaba alıyorum. Sonrasında tencereme bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bir miktar da sıvı yağ ekliyorum ve iki yemek kaşığı kadar salçamı ekliyorum. Salçamı da güzelce tereyağında güzelce kavuruyorum. Güzelce pişirdiğimiz salçamız ve tereyağımızın içerisine dört yemek kaşığı kadar kavurduğumuz unumuzdan ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum mu unumuz ve salçamız birbirine geçsin. Karıştırdığım sosumun içerisine öncelikle ben soğuk su koyuyorum ki topaklanma olmasın diye. Çünkü benim tavuk suyum biraz sıcak. Şöyle soğuk suyla güzelce açıyorum. Sonrasında tavuk suyumu ekleyeceğim ve karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğim. Tavuk suyumu da ekledikten sonra arkadaşlar sürekli karıştıra karıştıra pişireceğiz. Çorbamız yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Eğer arkadaşlar çok koyulaşıyorsa tavuk suyu veya normal su ekleyebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ben biraz da şöyle kurutulmuş acı biberlerim var. Onları güzelce ezdim. Çorbamın üzerine ekledim. Biraz acı olsun istiyorum ben. Siz pul biber ekleyebilirsiniz.
Çorbamız kaynarken biz bu arada haşladığımız tavuk göğsümüzü küçük küçük parçalara ayırıyoruz. Sonrasında çorbamızın içerisine ekleyeceğiz. Evet, tavuk göğsümüzü de ekledik. Gördüğünüz gibi çorbamızın kıvamı çok güzel. Şöyle bir beş dakika kaynaması için bekleyeceğiz. Arabaşı çorbamızın kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Yozgat'a ait bir çorba olduğunu biliyorum. Yozgatlı bir komşumdan öğrenmiştim ve misafirlerime ve aileme yapıyorum. Gerçekten bayılıyorlar, severekten içiyorlar bu çorbayı. Umarım siz de denersiniz bu güzel çorbayı. Gerçekten lezzeti çok farklı, çok güzel bir çorba oluyor. Şifa kaynağı. Evet, gördüğünüz gibi şöyle tavuk parçaları içinde çok güzel duruyor. Servis tabağımızı alalım. Ve son aşamada da çorbamızın üzerine şöyle güzelce limonumuzu sıkıyoruz ve çorbamız servise hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, denersiniz. Kanalıma abone olursanız daha çok video çekme imkanı bulurum. Evet, harika oldu çorbamız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.